İki ahlaksız çıkmış televizyona, 21 yaşındaki damadından 3 aylık hamile çıkıyor, 47 yaşındaki kadın. Bir de pişkin pişkin ne var ne olacak falan diyorlar. Yani Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz diye bir söz var ya, vücut bulmuş hali bunların. Ama en ağrıma giden ne biliyor musun? O kadının başındaki başörtü. Ağrı damarınız patlamış, bütün mahremiyetiniz... Cıbuldanak ortada saçını mı örtüyorsun? Açın lan başınızı. Açın. O sizin başınızdaki örtü var ya, o örtü ayetten falan değil. Sizin ne inançla, ne dinle, ne edeple hiçbir şeyle alakanız yok. Bir de başlarına bir örtü alıp koyuyorlar oraya. Arada da düzeltiyor saçı açılmasın diye. Ya Allah'ın cahili, Allah'ın edepsizi. Saçının bir teli göz gözükse ne olur ya? Cenab-ı Allah'ın en önemli ibadetini o pis ahlakınızın üstüne örtmeye kalkmayın. Örtülmez. Açın o başınızı hoş. Baş açık kadın içinde, başı kapalı kadın içinde yaşananlar gerçekten iğrenç ama bir de o başörtüyle çıkıyorlar ya. Bu yüzden çocuklarınıza doğru inancı ve edebi öğretin ondan sonra böyle uğraşırız